Arkadaşlar merhaba. Ee, biraz evvel e, çelik çiviyi koyduk, değersiz metali koyduk. Değersiz metallerde bize verdiği reaksiyonları zaten görmüş olduk. Şimdi tekrar aynı şekilde e, şu minderi koyduk sandalyenin üstünde. Altında ıbrığımız var. E, değerli olan, değerli bir şekilde bakacağız. Evet, şimdi altta değerli olduğu için çubuğun verdiği reaksiyon bu. Bakın daha yürümeme gerek yok. Daha direkt tutuşta bakın. Şimdi ben tutuyorum, bana yön veriyor. Yönünü verdi. Tuttum, ne olduğunu merak ettim. Bu bana değerli. Metal olarak değerli. Bakır de, altın de ama metal olarak değerli. Yürüyorum. Bakın. Üstüne geldim, kapat. Şu an dengeyi de kurmaya çalışıyorum. Evet, şu anda kesinlikle açmıyor. Ee, değerli de verdiği, hatta şöyle bir ineyim. Şu şekilde geride kaldı diyor. Bu şekilde biraz daha yakınım. Değerli diyor. Şimdi arazide e, zemin altı, zemin üstü, işte yirmi beş santim, elli santim ya da bin metre, şartlar ne olursa olsun pusulayla arkadaşlar tekrar diyorum. Eğer ki bunu kullanmayı, tutmayı iyi bilirsek değerliyi, değersizi zaten çubuk kendisi gösteriyor. Çok teşekkür ederim. Hayırlı günler diliyorum. Ee, inşallah bol başarılar. Başarının sırrı eğitimden geçer. Lütfen iyi izleyin ve iyi arazide takip edin. İyi günler.